Kaygı dedik, stres dedik, panik dedik, hepsi bir bozukluk halinde hayatımızın düzenini sarsıyor. Bu bozukluğu nasıl giderelim hocam? Çünkü başlıklar değişmiyorsa, işte sosyal stres varsa, ruhsal stres varsa, ekonomik stres varsa, bu şartlarda değişmiyorsa biz kendimizi nasıl sağlıklı tutalım?
Zor bir soru. Cevabı da o, o nedenle biraz zor olacak ama yapmak zorundayız. Yani ben de kendi adıma acaba bu yaşanan süreçte, yaşadığımız süreçteki kaygı yükünü nasıl azaltırım diye düşünmüyor değilim. Ama gerçekten yani ülkemizin güvenliği için kaygı duyuyoruz, ailemizin güvenliği için kaygı duyuyoruz, e, ekonomik güvenliğimiz için kaygı duyuyoruz, sağlık güvenliğimiz biraz önce konuştuk, kaygı duyuyoruz. Birçok nedenle kaygı duyuyoruz. Öyle bir çok kaygı duyuyoruz ki bilgiye güvenmiyoruz. Yani konuşana güvenmiyoruz. Bilim insanlarının anlattıklarını acaba diye düşünüyoruz. Televizyonda açık oturum izliyoruz. O kadar çok farklı görüşler birbiriyle, birbiriyle mücadele ediyor ki bunun hangisi doğru deyip neyin doğru olduğu konusunda kaygı duymaya başlıyoruz. Burada bütün mesele şu. Bu değiştiremeyeceğimiz şeyleri bir kere bir kenarda bırakmamız lazım. Bir kere duygusal olmakla, duygusal olmakla duygulu olmak aynı şey değil. Yani duyumlarınızı kendinizin biraz daha kontrol altına almak çabasının içine girmeniz lazım. Bunun için de birinci şart bana göre dünü dünde bırakıp, yarını yarına bırakıp günü ve anı yaşamanız lazım. Yani yarın kaygı getirir, dün pişmanlık getirir. İkisi de arızaya açıktır. Ama bugüne iyi anlamlar yükleyerek, iyi e, e, göreceli olarak daha iyimser anlamlar yükleyerek daha pozitif bir şekilde başlamak. Güne daha başlarken kendinize iç mesajlar göndermek gibi bir yola girin. İkincisi, olabildiği kadar hareketli bir yaşam ama bilin ki en güzel kaygı törpüsü yürümektir. Bazıları için bu yüzmek olabilir, bazıları için bu dans etmek olabilir, bazıları için bisiklete binmek olabilir, bazıları için sabah koşularına çıkmak olabilir. Hepsini kabul ederim. Ama ne yaparsanız yapın hareket halinde olun. İmkanınız varsa tenis oynayın, golf oynayın, başka profesyonel spor arkadaşlarınızla hafta sonları basket maçları yapmayı deneyin, bilemem onu. Ama hareket ettiğiniz her an sizi kaygıdan uzaklaştırır. Çünkü kaygıyı beyninize yükleyen kortekstir. Beynin üstündeki kabuk kısmıdır. Alt beyinle üst beyin arasındaki bağlantıyı kestiğiniz anda kaygı meselesinden paçayı kurtarırsınız.
Egzersiz de o bağlantıyı kesiyor.
Kesinlikle. Özellikle yürüdüğünüz zaman, yani tekrarlanan egzersizi hep söylerim, tesbih çekmek gibi, el vurmak gibi çok iyi gelir. Bir, bir diğer önemli kaygı törpüsü olabilecek olan şey de sosyalleşmektir. Kendi başınıza olduğunuz zaman daha fazla kaygı yükü alırsınız. Bunu unutmayın. Ne kadar çok sosyalleşirseniz, ne kadar çok o sosyalleşme ortamına kahkaha, neşe, keyif, heyecan, dozunda eğlence koyabilirseniz o kadar kaygıdan uzaklaşma şansınız var. Ve bilin ki sanatların içerisinde duyguları en çabuk, en hızlı ve en net etkileyen sanat dalı müziktir.
Mümkün olduğu kadar kaygı verici müziklerden uzak durun. Dinlendirici müzik ayrı şey.
Zor ama <laughs> bulmak lazım değil mi?
Mümkün olduğu kadar, mümkün olduğu kadar ritmik müzikler, kaygılı anlarınızda neşeli müzikler, sizi hareketlendirecek müziklerle biraz daha haşır neşir olmaya çalışın. Ve yine kaygı bozukluklarının önemli nedenlerinden birisinin, tekrar aynı yere geleceğim, uykusuzluk olduğunu unutmayın. Uyku da önemli bir kaygı törpüleyicisidir ama maalesef uykusuzluk kaygıyı artırıyor, kaygı uykusuzluğu törpü, e, ta, tahrik ediyor. Orada bir açmaz var. Orada da profesyonel bir destek almaya çalışıyor. Artık uyku uzmanlığı e, bir nevi kalp uzmanlığı haline geldi. Bir nevi e, kulak burun boğaz uzmanlığı haline geldi. Nörologların içerisinde e, özellikle çok iyi uyku uzmanları var. Psikiyatrların içinde çok iyi uyku analistleri var. Onlardan da yardım alabilirsiniz. Ama tekrarlayayım. Yaşadığımız dönemde kronik hastalıklara hazırlık yapmak istemiyorsanız bu kaygı meselesiyle hesaplaşın ve kaygınız varsa bunu örtüp saklamayın. Hapla çöple düzeltmeye çalışmayın. Özellikle anında hemen bir komşu söylemişti şu antidepresanı kullanayım demeyin.
Hala oradaki şampiyonluğumuz sürüyor değil mi hocam?
Sürüyor, sürüyor ve bütün gayretleri rağmen sürüyor. Allah'tan psikiyatri uzmanlarımız bu konuda son derece dikkatliler, deneyimliler. Ben olsam depresyon ilaçlarının yazımını dahiliye hekimlerine bile, yani bizim gibi iyi, geniş eğitim <laughs> almış sağlık uzmanlarına bile bırakmam. Psikiyatri uzmanları yazsın diye. Şimdi bazı ilaçlarda uyguluyorlar, uyguluyorlar onu. Mesela daha önce e, rahatsız ayak, ayak polinöropatik bozuklukları veya başka sorunlarda kullanılan pek çok ilacı artık sadece nörologlara yazabiliyor. Çok yerinde bir karar. De antidepresanlar için de belki sesimizi duyarlar. Sağlık Bakanlığı böyle bir düşünce içine girebilir. Başka türlü bunları önleyemeyiz.
Değil mi? Bu da bir anlamda sağlık.
Evet, bir de son bir yapılan araştırma var.
Lütfen.
Notlarınızda belki vardır o. Son araştırmalarda son derece mutsuz görünüyoruz. Avrupa'nın en öfkeli, en mutsuz, en kaygılı uluslarından biri seçildik. Yani bunun da pek çok nedeni var. Tartışma benim, benim alanım değil o alan. Ama bu nedene de biraz bu konunun üzerine fazlaca gitmemiz lazım.